Onlara çok bağlanmamalıyız bence.
Neden?
Biliyorsun, önemsediğimiz her kişi teker teker enfekte oldu. Mr. P'den en çok bu yüzden nefret ediyorum.
Haklısın. Ama onları koruyabiliriz. Baksana, buraya kadar geldik. Şehrin ortasındaki bir binanın çatısındayız.
Evet, sanırım bu kadar hırslı olmamalıyım.
Hey Doruk.
Evet.
Güvenli bölge hemen şurada. Hemen oraya gidebiliriz.
Bu da ne? Yaşlı domuzcuklar için ekstra güvenlik yöntemi. Ama merak etme, anahtarlar işte burada.
Ne? Ne bakıyorsun?
Nedenini bilmediğim bir şekilde anahtarlar birden yok oldu ve şu an muhtemelen şehrin ortasında bir yerdeler. Yani sanırım buna saçma oyun kuralları diyebiliriz.
Az önce Piggy oyununa diss mi attın?
Her neyse, biz anahtarları buluruz, değil mi? Of, tamam, hadi gidelim. Bu arada aklıma geldi. Galeriden beri 6 bölüm mü geçti? Of, hayır, babaanneyle tanışmak istemiyorum.
Babaanne geldi.
Keşke siz Piggy'ler konuşamıyor olsaydınız.
Bazen serinin neden alternatif evren olduğunu sorguluyorum.
Peki o zaman ben de sadece sizi kovalarım.
Abi yaklaşamıyorsun bile.
O ses de neydi?
Neden bize saldırmadı?
Biz sadece birer NPC'yiz.
Yani bir domuza tekme atmak da kolay değil. Anahtarları aldım.
Tüm bu olanlardan önce ne yapıyordunuz?
Biz ikimiz dedektiftik. Peki siz?
Ben optometristim.
Ben kardeşlerim Ziv ve Zuzi'ye eskrim eğitimi veriyordum. Tıpkı benim gibi. Onlar neyse ki yanımdalar.
Güzel. O zaman hadi içeri gidelim. Burada nükleer bomba fabrikası falan mı var?
O ses de neydi?
Biz Kerem'le gidip sesin nereden geldiğini kontrol edeceğiz.
Ben de geliyorum.
Of, yine yalnız kaldım.